Defterlerin çizimlerle doluysa, kombin yapmayı seviyorsan, herkesten farklı giyinmek hoşuna gidiyorsa, bu sadece bir hobi değil, moda mesleğin olabilir. Atölye İzmir Stilistik kursuyla uluslararası üniversite onaylı sertifikayla mezun ol hayalini mesleğe dönüştür. Her cumartesi 10 ile 13 moda tasarımcısı eğitmenlerle 4 kişilik özel sınıflarda gerçek bir moda tasarım atölyesinde yeteneklerini geliştir. Bu eğitimde stilistliğin temellerini öğrenirken vücut tipine göre stil oluştur, renk, doku ve silüet uyumunu keşfet, kombin, styling ve trend okuma becerilerini geliştir. Kumaş çeşitleri, aksesuar ve malzeme bilgisiyle profesyonel tasarımlar oluştur. Moda çizim, tasarım, moda illüstrasyon uygulamalarıyla kendi moda koleksiyonunu hazırla. İster kağıt üzerine, istersen dijital çizim yaparak geleceğin stilistleri arasında yerini al. Moda sektöründe Atölye İzmir mezunları arasında yerini almak için kurs kayıt ve bilgi için detaylar açıklamada.